Başlattım. Evet, herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün bu baloncuk spasına gidiyoruz ve bu spaya Meli de gelecek. Çünkü Meli de çok istiyormuş oraya gitmeyi. Biz de ilk defa gidiyoruz zaten. Hadi bakalım gidelim o zaman. Anne, bu baloncuk spası ne be? Ay kızım, gidince görürsün. Ha, tamam anne, hadi gideyim o zaman. Arkadaşlar, bu arada orada bornoz falan da satılıyormuş yani. Onlardan alacağız. Anne, Milk teyzemler de gelecek diye unuttun mu? Kızım ben Milk teyzene söyledim ama gelemeyeceklermiş. Çünkü daha yani yeni taşındıkları için Lara'ya ve kendilerine alışveriş yapmaları gerekiyormuş. O yüzden gelemeyeceklermiş yani. Ya Meli teyzem nasıl geliyor? Ay kızım, arabası var ya. Ay ne alaka anne ya, yeni mi öğreniyorum ben bunu? Ay evet, ben de yeni öğrendim. Ay gerçekten ben yeni öğrenmedim. Ben biliyordum zaten. Evet arkadaşlar, o yüzden ben de Meli'yi çağırmaya karar verdim. Meli geliyor şimdi. Yani Meli gelecek. Meli gelecek. Şimdi biz gidelim bakalım. Hadi çocuklar, siz hazır mısınız? Anne, giyindik diye kaç saat önce söyledim. 10 kere. Hadi kızım, hadi kızım, hadi kızım, hadi kızım ya. 50 kere söyledin ya. 10 kere, 50 kere söylenir mi yani bir şey? Ay Ruby, abartma. Evet arkadaşlar, biz gidiyoruz şimdi. Telefonlarımızı falan hiçbir şey almayacağım ben. Neden almıyorsun? Candy ya, saçmalama. Arkadaşlar, bu arada teknoloji kullanmamaya çalışacağız bir gün boyunca. Hem de bu baloncuk spasından. Hemen gidelim bakalım. Neyse arkadaşlar, orada görüşürüz. Evet arkadaşlar, biz şu anda geldik. Bir de şimdi biz markete gitmiştik. Oradan Meli ile karşılaştık. Merhabalar, merhaba arkadaşlar. Orada böyle bir tane kartlar satılıyormuş. Buranın bu baloncuğum. Bu baloncuk ne ya? Anneciğim, buranın ismi işte yani. Bu baloncuk spası. Biz de kartlarından aldık birer tane. Şimdi gireceğiz içeri bakalım. Tık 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 tık. Geldim. Merhabalar, hoş geldiniz. Hoş bulduk, hoş bulduk. Girsenize içeri. Tamam.
Bu kredi kartı mı yoksa nakit mi yoksa bu baloncuk sıpası kartı mı? Yoksa siz ayırttırdınız mı özel? Yok, biz özel ayırttırmadık. Şey kartlarımız var. Hanımefendi ya, her şeyi saydınız. Lütfen şu kısmı okutun. Okutalım bakalım. Hı, tamam benim oldu. Kartlarınızı lütfen içeriye bırakın. Hanımefendi niye? Hanımefendi şimdi havuza falan girebilirsiniz yani, o yüzden dedim. Ha, tamamdır, o zaman biz şunları bırakalım buraya. Oy. Tamam, ben onu onaylamadım zaten, okumuş olabilir ama. Şimdi ben size bornoz falan vereceğim. İçeride isterseniz havlular var. Yok biz bornoz alalım ya. Ay evet, ben de bornoz alayım. Bu arada şey siz giyer misiniz? Ha evet giyer. Oğlum pembe bornoz giyersin değil mi? Giyelim giyen, bir şey olmaz. Tamam, ben hemen size şöyle vereyim. Bunlar büyükler için. Şey bu arada şey kameranın su geçirmez değil mi? İçeride havuz falan var. Ha, evet evet, benim sayıda bütün kameralarım su geçirmez yani. Tamam ben size vereyim. Ay. Ben size vereyim şunları. Bunlar da çocuklar için. Bir de böyle bir havlularımız var. Bunu kafanıza takıyorsunuz ama birazcık komik olabilir. Yani ister miydiniz? Aslında <laughs> gerek yok ben. Ay ben de istemem. Çocuklar ister misiniz? İstemeyiz ya. O ne be? Çirkin, ben korkayım. Ay. <laughs> Ben de korkayım. Tamam ben de istemiyorum. Tamamdır. Ben şunları vereyim o zaman size. Giyebilirsiniz. Ay ben kameramı şuraya bırakalım. Meli tutsana şunu. Ay tuttum. Ben şimdi kendiminkini giyeyim. Oy. Ay bu ne be? Ay kıyafetini niye dışarı attın? Ay ne yapayım ya? Çocuklar kıyafetlerimizi nereye koyalım? Bunların içi boşalınca koyarsınız. Şimdi çocuklar gelin ben sizi giydireyim. Geldik anne. Biz iki tane daha alalım. Evet zaten evet aynı olduğu için fark etmez yani. Çocuklar tam da sizin boyunuz. Evet oldu oldu değil mi? Oldu abla oldu. Tamam ben gireyim. Evet ben de giyindim. Şöyle koyalım. Evet al. Al sen Harry. Siz de giyinin lütfen. Bir kapatayım da giyeyim bari. Evet şimdi şunun içi boşaldı. Bir tane arttığı için ben şuraya koyayım hepsini. Heh, tamamdır. Ay, bu arada buraya da bir şeylerinizi koyabilirsiniz. Ben bu kıyafetleri koyuyorum. Oy. Hanımefendi ama ya biri alırsa yani ne yapacağız o zaman? Merak etmeyin, seanslar doldu zaten. Çocuk normalde aslında üçünüz geldiğinizde tam olarak doluyor. Ama çocukları tam yarım saydığımız için oluyor.
Yani şuraya kapatalım. Yani o yüzden kimse alamaz. Ben şuraya koyayım bunu da. Bu arada içecek bir şeyler isterseniz burada var. Ay. <laughs> Abla, o tacın aynısını annemde de var, dün taktım. <laughs> Ne güzel. Burada içeceklerimiz var. İsterseniz alabilirsiniz. Ya niye buradaki tek erkek benim? Ay, baba ben kız mıyım yani? Ay <laughs> şey oğlum <laughs> yok yani öyle değil. Yani unutmuşum. Kesin kesin neyse. Tamam biz içecek alalım. Al şu kendi al şunu. Al şunu ya. Ay. Tamam ay ben detoks suyu oğlum git şey Meli Hana'nın kucağına. Ben de detoks suyu alacağım. Detoks suyunu yapmaya çalışıyorum. Bir türlü tutturamıyordum gerçekten. Ay, tövbe estağfurullah. Meli senin sesin değişiyor muydu ya? Yok canım yok. Tamam ben iki tane ha evet sadece zaten iki tane detoks suyumuz kalmış. Buyurun. Siz de buyurun. Sizler ne alırdınız? Çocuklar bakın sizin için burada aloe veralı meyve suyu varmış. Hani ne aloe verası ya? Aloe vera ne ya? Aloe vera meyve suyu mu olur? Ay çocuklar bakın çok sağlıklı. Hem de tadı çok güzeldir yani. Gerçi ben denemedim ama neyse. İğrençti ya. Onu denemek istemiyoruz. Aa, çocuklar ama ne yapalım? Anne şaleteli şaleteli şey ne be? Ben şu çayı içecekten istiyorum. Aa, çocuklar. Ay ben de ondan istiyorum. Maalesef ki ondan sadece bir tane kaldı. Anneciğim ama bak bir tane kalmış sadece biriniz maalesef alabilecek. Ama ben istiyorum. Hayır ben. Hayır ben alacağım ya. Hayır saçma ama. Evet çünkü çocuklar kavga edecek. Bakın burada 3 tane varmış zaten. Al bakalım Ruby. Hadi bakalım deneyelim bir. Oha çok güzel aslında. Ben de bakayım. Bayağı güzelmiş. Ben de şundan alayım bari. Evet arkadaşlar biz şimdi hemen içeri geçiyoruz. Gelin bakalım. Çocuklar burada siz mümkünse burada oynayın ki biz bakmadan sakın havuza girmeyin. Tamam anne. Ay, içeceklerinizi isterseniz şuraya bırakın şimdi. Yüzeceksiniz. Tamam. Nick de bu yakışır. Arkadaşlar burada bundan ayarlayabiliyoruz. Şey buradan. Ay, ben gidip bir şeyler içeceğim ya. Biz de bakım yapalım. Ay tamam ben şuraya gidiyorum ve şurada oh uzanıp içeceğimi içeceğim.
Anne abi ne yapıyor? Ay kızım ne yapıyormuş abi? Baksana içecek içiyor. Ay evet içecek içiyor, ne güzel değil mi abi? Anne ben o içecekler istedim. Abla yok dedim. Kızım belki şimdi yeni gelmiştir. Ne olacak? Ya istiyorum abi büyüdüm. Ay kızım ne yapıyorsun? Ya anne niye babam yerine dedem geldi? Canım torunum gel bir öpeyim. Öf dede ya yanaklarımı mıncırmayı keser misin? E tamam. <laughs> Çocuklar biz şimdi Melih halanızla bakım yapacağız ve detoks suyumuzu içeceğiz. Siz de burada güzel güzel oynayın. Babanız size bakıyordur. Anne bakmıyor. Bu içecek ne güzel ya. Anne babamdan mı geliyor o ses yoksa ben mi başka duyuyorum? Sanırım babanızdan geliyor. Tamam anne siz gidin ya. Evet gelin bakalım. Anne biz boynuz da mı giyeceğiz? Evet. Yani giyelim bakalım. Ay çok güzel. Gel bakalım biz de gidelim. Şuraya. Aa merhabalar. Biz bakım yaptırmak istiyoruz ama. Aa merhabalar. Hoş geldiniz. Bakımınızı biz yapıyoruz. Hemen lütfen şuraya oturun. Şunu bırakayım şuraya arkadaşlar. Detoks suyunuzu aynı zamanda isterseniz titreşimi açalım şöyle. Oturun lütfen. Ay çok güzelmiş detoks suyu Melih. Bakayım. Ay, cidden bayağı iyi. Şimdi maske falan yapacağız. Ya oha Nick şuna bak. Uçuyor. Nick beni kurtar, uçuyorum. Aa! Ruby ne oldu? Babamı yiyeceğim. Aa! Ay, çık çık. Baba Ruby uçuyor. Ruby uçuyor mu? Ay şimdi hayal kurmayı bırakın çocuklar. Baba uçuyor, vallahi uçuyor. Allah'ım yarabbim Nick. Yine mi bu şakalarınız? Ruby kızım ne yapıyorsun orada? Aa! Ay çok korktum. Aa, babam çok güzel bu ya. Ya bu baloncuktan da yani. Ay, ay ödüm koptu. Ay çocuklar. Burada mı oturmalıydım yani gerçekten? Neyse ben gideyim. Oh ne güzel burası da. Allah Allah adam gelip gidiyor ya. Vallahi çalacağım bunu.
Ya Nick, tatlı bir şeyler falan var orada. Aşağı meyve falan var. Ay, bilmem ki babam şöyle jeliyiz. Şimdi biz size şunu açalım. Dur çiçeğim, şimdi açalım. Şimdi biz size maskeleri yapmıyoruz. Siz burada rahatlıyorsunuz. Biz size sadece yardımcı oluyoruz. Bu da <laughs> çocuklar. Aa, ne oldu baba? Ay, bakın neler aldım buradan. Saçlıyor muymuş? Ay bakın son kalmış. O yüzden ikinize de alamadım. İkiniz birlikte kullanın bunu. Eğer büyük havuza girmek istiyorsanız bununla girebilirsiniz. Ama lütfen kendiniz ben bakmazken girmeyin. Tamam baba. Ay içecek de ne güzel. Ay senin içeceğini ya. Ay, cidden ya. Şey ben şuna bineyim mi Nick? Olur. Hadi bakalım çocuklar. Biriniz de bu topa böyle tutunup yüzebilir yani burada. Sanki hiç yüzme bilmiyoruz. Ama çocuklar çok bilmiyorsunuz ki siz de yani. Tamam ben bunu bineyim. Dur Ruby, ben sana yardım edeyim. Bin bakalım sen buna. Ben seni buradan havuza ittireceğim. Ay. <laughs> Güzel mi? Burada bu arada köpükler de var. Atla Nick. Tutunuyorum buradan. Ay elimden kayıyor top, düşeceğim sanırım. Aa, Nick! Baba suya niye atladın? Ne yapayım çocuğum, düşeceksin yani. Ben şimdi şurada oturup size bakacağım. Hanımefendi evet sizin masaj ay söylemedim ya. Masajınız bitti. Şimdi istediğiniz gibi kendinize bakım yapabilirsiniz buradan. Hanımefendi niye burada duruyor hala? Çünkü o uzatılımlı şey istemiş. Tamamdır. O zaman arkadaşlar biz şimdi detoks sularımızı da içelim. Ay Harry de şimdi şuraya bırakalım. Harry de şimdi şey yapıyordur. Oldu. Koyamadım ya. Allah'ım yarabbim bir koyal. Allah'ım. Nerede be senin suyun? Ay. Neyse ya şuraya bırakalım da. Bırakılmıyor ki. Neyse ya şu şeye koyalım. Ay, oraya da olmaz ki yani. Neyse Allah'ım yarabbim. Neyse arkadaşlar şimdi Meli bunları bırakmaya gidiyor oraya. Ay, tamam ben bırakıyorum. Ay, ne yapıyorsunuz? Yüzüyor musunuz? Evet az önce Nick az daha havuza düşüyordu. Boğuluyordu. Ne? Boğulacak mıydım bir de? Ay babam da anında havuza atlayışı çok komikti yani. Nasıl bir delişti o. <laughs> Neyse ben de şunları bırakayım. Ay bu ne be? Tövbe estağfurullah. Ay çocuklar burada içecekleriniz kalmış. Tamam sonra içeriz.
Neyse arkadaşlar, ben şimdi bunlara bakıyorum. Aa, merhabalar. Şunları bırakmaya geldim de. Ben alayım onları. Şuraya koyalım. Bizim içtiğimiz şeyleri başkalarına mı veriyorsunuz gerçekten? Yok.
Yok, ben onları çöpe atacağım.
Ha tamam. Tarif de verirsiniz. Ay tövbe estağfurullah. Ay tamam. Ay bu neymiş ya böyle? Bu ne? Ay bu ne? Uçuyor bir de. Hadi bakalım. Hadi gel kendi. Geldim. Burada şey maskesi var. Bunu Harry'e götürelim. Harry. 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 Efendim Candy ya. Ne oldu? Bak sen buz maskesi istiyordun. İster misin? Ay evet. Of çok fena soğuk bu ya. Üf, şu anda hava çok sıcak olduğu için ben bir buz şeyine gideceğim. Bu ne be? Aa! Aa! Bu ne ya? Ha, duş şeyiymiş bu da. Ay ben birazcık serinlemek için giriyorum. Ay, ay, çok soğuk arkadaşlar. Burası çok soğuk. Ay, çok soğuk yani. Gerçekten aşırı soğuk yani. Arkadaşlar aslında donmuyorum o kadar da. Ya. Candy bu arada buz havuzu şurada da sıcak şey varmış. Sauna girecekseniz girebilirsiniz. Ay ama burası çok soğuk, girelim. Neyse biz maske yapacağız Harry'cim yani. Şimdi şundan süreceğiz biz. Kameramı nereye bıraksam? Biz de şurada duralım, gel. Bu arada bakın. Ay ne güzel. Arkadaşlar burada içeride oturacak bir yer var. Aa burada maskeler de var. Ama önce biz bence masaj yapalım. Ay bence de. Şunlar ay. <laughs> Şunları alalım. Hadi gel gidelim. Tamam. Oldu. Şey masaj veya bakım ister misiniz? Hanımefendi az önce yaptınız ya. Neyse evet arkadaşlar biz şimdi burada yapacağız. Kamerayı şuraya koyalım. Allah'ım yarabbim hiçbir yerim durmuyor. Neyse şuraya koyalım. Seni çekiyor değil mi? Ay çekiyor çekiyor. Alalım. Ben şunu al. Almaya çalışıyorum da dur. Evet. Şimdi bundan yüzümüze böyle süreceğiz. Oo çok güzel. Dur ben krem falan getireyim. Onlarla yaparız yani. Ay, şöyle bırakayım yani. Evet. Bu arada buradan istediğiniz gibi krem kullanabiliyoruz değil mi? Evet kullanabilirsiniz. Buradan şimdi şöyle bir şey alacağım. Oo çok güzel bunlar. Bundan alıyorum. Bunları alıyorum ben. Bu ne acaba? Ay, bu ne be? Havlu da alacağım. Candy. Heh, ne oldu? Bak böyle şeyler buldum ben ilk olarak. Ha, tamam ben getiriyorum daha. Şundan götürelim. Bu ne ya? Bir şey götüreceğim. Sonra şu pamuktan götürelim. Oha çok mu aldım? Ay. Neyse.
Allah'ım. Evet, kendi böyle şeyler getirdim şimdi ben. Yapalım. Önce yüzümüzü silelim. Allah'ım yarabbim, gidip durma ya şuraya. Şuraya koydum. Evet, şundan dök bakalım. Döküyorum. Tamam. Şundan da dökelim. Şundan da dök. Tamam, döktük. Şimdi tekrar güzelce silelim. Şundan sıkalım. Tamam, ben sıkacağım ver. Tamam. Şundan sürüyoruz. Ay. Ay abartma Meli. Aa! Evet, şimdi bunu şöyle güzelce kurulayalım. Şundan yapalım. Evet, şöyle şöyle. Evet, bunları şimdi götürmek lazım. Gel götüreceğiz. Ay tamam. Şuraya koyalım bunları da. Bunu da şuradan aldık. Tamam, gerisini de getirelim. Ay şunu da alayım. Allah'ım koyamadım. Allah! Evet arkadaşlar, şunları bir kenara çekelim. Şimdi biz maske çekeceğiz. Ay çekeceğiz diyorum. Yani seçeceğiz. Umarım çocuklar korkmaz ya. Burada Harry kendi donuyorum. Ay, çık o zaman ya. Neyse bize ne. Şimdi hem soğuk maskeyi takmış hem de soğuk havuza girmiş yani. Ne yapalım? Evet arkadaşlar, şimdi hemen diyecek burada maske seçeceğiz diyorum. Seçeceğiz. Arkadaşlar burada size bir tane sır ve... Aa, kamera kaldı orada. Ben niye arkadaşlar diyorum. Ay neyse ki iyi çekiyor valla. Neyse. Arkadaşlar bu arada şunları bir çıkartalım hemen. Bunların arkasında bakın. Alalım bir şunları. Aa. Buraya bastığımda böyle bir tane maske geliyor. Ay şunu istiyoruz mesela. Bakın. Ay çok komik oldun. Neyse hemen buraları düzeltelim. Ay hemen buraları düzeltelim. Evet şimdi seçelim bakalım maskemizi. Ay acaba ne seçsem ya? Hepsi şey çok güzel duruyor. Ay ben aloe veralı alacağım. Aloe veralı mı alsam ya? Şu acaba morlu neyle? Şey merhaba, şuradaki morlu maske acaba nelidir? Ha o morlu maske ne?
Biliyor musunuz? O şey üzüm.
Ay ben üzümlü mü alsam acaba aloe? Ben aloe veralı alacağım. Ay ben de ejder meyvesi alacağım. Hemen şimdi alalım şuradan. Evet benimki bu arkadaşlar böyle böyle şeffaf gibi görünüyor yani.
Şimdi ben de bunu alayım. Evet, benimki de böyle. Şimdi gidip yatacağız. Ben kaptım. Neyse, ben de o sırada diğer yerleri göstereyim. Hey, burada don... Aha, donmuyorsun. Ay vallahi çıkacağım ya, yeter. Dondum, öyle bir dondum ki yani. Ay şu içecek de hiç bitmedi ya. Ay bitmiş. Ben diyorum niye gelmiyor acaba bu? Şunu bırakalım. Kapatalım. Ay bu arada sıcak da yapabiliyormuşuz. Benim haberim yok ya. Ay çekilsene, ben duş alacağım. Ay içecekle duş mu alacaksın? Ay doğru. Önce şuradan seçeyim. Ay şu güzel aslında. Şöyle. Oo. Ay evet arkadaşlar, burada da böyle sıcak bir şey var. Buraya kendiyle gireceğiz biz. Kendi. Ay ne oluyor be? İçim geçmiş. Gel şimdi biz buraya gireceğiz. Alayım canım benim kamerayı. Al. Arkadaşlar umarım kamera sıcaklıktan patlamaz yani. Girelim bakalım. Ay dur, şeyini ayarlayalım bir. Kaç olsun? Ay 2 yeter ya. Çok da sıcak olmasını istemiyorum. Tamam. Ay 1 yaptım. 2. Ay bayağı sıcakmış. Ay yanıyorum. Ay dur. Aa, Candy. Ay tamam. Hah, iyi sanırım böyle. Kamerada patlamaz umarım. Of, ne diyor bunlar ya. Oh çok güzel, ben de duşumu aldım. Üf Nick, ben çok sıkıldım. Şu topu aç da oynayalım. Hadi gel şu tatlılardan alalım. Ay ben de geliyorum. Aa, ben şu tatlıdan almak istiyorum. Ben de bu çikolatayı yiyeceğim. Aa, çok güzel. Ay bu dondurmaymış. Nick, içinde dondurma var bunun. Pek de güzel değilmiş. O yüzden ben şundan yiyeceğim. Ha, bu da güzel değil. Ben portakal yiyeceğim. O ejder meyvesi şeyde yemiştik ya, ağaç evde. Ay evet. Ay meyveleri yiyelim hepsini. Aa, benim yediğim, az önce yediğim meyveden Meli halamın bahçesinde de vardı. Ay cidden. Havuz niye mor acaba? Gelsene şu yerleri kurcalayalım. Buradan. Aa ne güzel. Şunlara basalım mı? Ama nasıl basacağız? Çık üstüme. Ay tamam. Ay dur bir yetiştim mi? Eh buna bastım, ne oldu gel. Aa maviye döndü ya. Anam pembe oldu. Böyle daha iyi yani.
Arkadaşlar şimdi gidip bakacağız bir yerlere. Ay baba ne yapıyorsun? Ay, çocuklar duş alıyorum. Ne yapıyor gibi? Ne yapıyor gibi görünüyorum. Nick benim gördüğüm sen de görüyormuşsun. Görüyorum gibi. Aa! Ay, çocuklar ne oluyor? Ay biziz ya. Aman korkar. Ay aklım gitti ya. Aa! Ay tamam baba sakin ol. Ay, neyse duşumu böldünüz. Aslında güzelmiş ya pembe de. <laughs> Neyse gel ya şuraya yat Nick. Ay ben de şu... Aa! Nick! Ne oluyor be? Aa! Neyse gel duyayım burada. Anne ben birazcık maskeleye... Ay şey... Anne çok güzelmiş bu beşik. <laughs> Ay kızım şapkamı ver. Anne dur bir havuzdan çıkar. Ay kızım. Ha, ne diyordum ben? Ay, tamam kızım ama kulağıma niye söylüyorsun? Ay, tamam gel. Gidelim bakalım. Anne saçın senin. Ya ne yapıyorsun? Kızım ben sana yapmayalım dedim. Ya anne. <laughs> Allah Allah. Ay. Ya şu içeceği de şuraya bir yakalım. Ay, çok sıcak oldu. Gerçekten çok terledim ben. Şurayı kapatalım o yüzden. Kapatalım bunu da. Evet. Ya anne bizi bırakıymışsın. Kucağımda değilsiniz ki siz benim. Anne bırakmıyorsun işte. Aa. Ben de Meli teyzem kucağına gideyim. Ya beni de alsana be. Aa çocuklar yani ben Meli'yim de hani. Ay tamam özür dileyiz. Ay biz de şunları artık çıkartalım. Evet bu maskeler bitti arkadaşlar. Şimdi biz bunları çöpe atacağız da çöp nerede ya? Hanımefendi burada çöp var mı? Ben alayım onları. Allah Allah niye her şeyi siz alıyorsunuz acaba? Neyse arkadaşlar görüşürüz.